Ayrıca ben her gün eğim antrenmanı yapıyorum artık.
Hı hı.
Ne var ya, ben de güzel oynayabilirim.
Kanka mesela ne oluyor? Videoyu neden sonundan attınız?
Geri doğru izleyeceğim.
Geriye doğru değil mi? Bir değişiklik yapalım bugün değil mi yani? Her zaman öyle ileri ileri.
Celal küfür duymak istiyor gibi.
Ne diyor? Abla özele bakabilecek mi? Düşünmem lazım.
<laughs>
Düşüneyim ilk önce be. Bakayım bakabileceğim.
Bakamıyormuş değil mi?
Abla hmm. yapalım. Yapalım aşkım, tamamdır. Konuşalım onu. Tamamdır baby Tom.
He, ama Tayyip Erdoğan hakkında bir şey diyorsanız altılı masa bitmiştir. Hoşur. Yani Tayyip Erdoğan için bir şeyler diyorsanız ben söylüyorum.
Bir bira kokusu var.
Evet evet aynı şey diyecektim.
Oğlum dayıdan mı geliyor acaba?
Bir, Promil kokuyor.
Galiba.
Bir acayip bir piramit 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 var.
Tayyip Baba'nın üstüne adam yok. Aa, ne Kılıçdaroğlu ne bilmem ne. E, onun için ne oldu kardeş? Sen Kılıçdaroğlu'nu seven, ben de Tayyip Baba'yı seviyorum. Bak aman yarabbi diyor. Bak amına kodumun oğluna bak. İşte orospu çocuğu işte.
Eyvah.
Bunların kanını sikeyim.
Dayıcım şimdi küfür etmeyelim.
Kansız ya. Ha.
Enflasyon, ekonomi gerçekten de hükümeti götürecek mi?
Allah'ın izniyle inşallah Millet İttifakı'nın adayı on üçüncü Cumhurbaşkanı olacak. Yeterli mi?
O aday sizce?
Altılı masadan liderlerine karar verirse olacak. Sıkıntı yok. Herkes gidip Allah'ın izniyle oy verecek.
Hiçbiri kazanmaz Tayyip'ten başka. Allah'ın tövbe haşa gelse Tayyip'ten başka malı götürür. Hangilerinin çalışması bana bir söyle. Şöyle bir metre
Abi bu
Halis mi?
Ya bu
Allah'a niye kaçıyorsun? Allah gelse nasıl Tayyip?
Ya?
Ya abi bu raddeye mi geldik gerçekten ya? Ya sizin beyniniz nasıl nasıl çalışıyor ben anlamadım ya. Allah gelse diyor o olacak diyor. Ya bu nasıl bir cümle ya? Kim olursa olsun abi bu böyle yani dinle niye harmanlıyorsun siyah?
Abi işte ya.
Allah gelse diyor Tayyip
Neden Caniko?
Bu diyorum aşırı fanatiklik yani ne olursa olsun hangi taraf olursa olsun yani bağımsız olarak da yani aşırı fanatizmin hiçbir şeye faydası yoktur.
Kazan.
Yani.
Dur ben gidiyorum.
Maaşı sen yüzde kırk zam vereceksin emekliye, memura yüzde otuz iki zam vereceksin. E sonra enflasyon çıkmayacak. Çıkmaz olur mu? Yüzde enflasyon para bolluğundan var enflasyon.
Çok mu verdi abi emekliye?
Ya çok tabii, az mı ya? Az mı verdi? Yılbaşında yüzde yirmi beş verdi. Temmuz'da yüzde kırk iki verdi. Ne yaptı? altmış yedi, yüzde altmış yedi zam verdi. Daha ne versin ki?
Enflasyonla dengeledi mi abi?
Ha, evet, aynen öyle. Tam dengeledi yani. Hiç.
O zaman emekli refah içinde. Sıkıntısı yok.
ya Ben refah içinde demiyorum. Ben refah içinde demiyorum. Sıkıntı her yerde var. Yürü yürü, geberik tası sende. Gebermeye çalışıyor, kalkmış. Surata bak hemen akıdımın ibnesinde surata bak.
Geçinebiliyor muyuz abi?
Ne oluyor lan, ne oldu, ne? Kime laf attı orada?
Yükseldi bir anda.
Ne yaşandı orada?
Sıkıntı yok diyorsun.
Yok.
Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Dünya lideri.
Oğlum, ekonomik inşaat sorusu nasıl değerlendiriyoruz? Pahalılık var mı?
Biraz var.
Azıcık var.
Evet. Daha da artacak.
Neden
Oğlum harbiden bu N P C ya. C S botu gibi. F beşe basasım geldi şu an.
Artacak peki? Sorumlusu kim?
Onu ben bilemem.
Peki kime oy vereceğiz iki bin yirmi üçte?
Onu ben de bilmiyorum.
Neyi biliyorsun?
Pek bir şey bilmiyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Peki bir değişim
Çocuğun bir şeyi var galiba lan. Ben bilerek yapıyor zannettim onu.
Olabilir. Trollemiş de olabilir, bilmiyorum ki.
Her şey olabilir ya. T R yani her şey olabilir.
Şart mı abi şu anda?
Çok şükür iyiyim.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Geçinebiliyorsun yani.
Zaten geçiniyorum.
Kaç para maaş alıyorsun?
Bir buçuk alıyorum.
Bir buçuk emekli maaş alıyorsun.
Abi yani şu, bak şu konuda lütfen anlaşalım. Yani Türkiye'de iyi geçin senin tek kişi <laughs> yaşayıp yani aylık on beş bin lira maaş alman lazım ya. Rahatça geçinmen için bak, sıkıntı yaşamaman için yani.
Aynen öyle.
Ya sıkıntısız yaşamak da işte doğalgazın yanacak, elektriğin kökleyeceksin. Normal köklemek de normal kullanmak yani. Doğalgazın normal yanacak. E, yol derdin olmayacak. Her gün gezeceksin demiyorum bak. Her gün gezersen on beşte yetmez. Lan bir kafede oturuyorsun, çay kahve içiyorsun, üç yüz lira hesap çıkıyor ya. üç yüz elli lira.
Yuh.
Çay olmuş on beş lira arkadaşlar, lütfen ya.
Aşırı pahalı hayat artık.
Çay on beş lira demek ne demek ya?
Cuma'dan sonra. Cuma'dan sonra röportaj Hasbi Ali yazmış. <laughs>
Bir buçuk lirayla geçiniyor.
Ya.
Kime vereceksin?
AK Parti'ye vereceğim. Tayyip'e vereceğim.
AK Parti'ye.
Tayyip'e vereceğim.
Tayyip'e vereceksin. Gidin vermeye devam edin. Size az yapıyor Tayyip. Allah akıl fikir versin arkadaş bu millete. İşte bunların yüzünden bu çocuklar, şu çocukların yirmi beş sene geleceği çalındı bu ülkede. Yap işlet devletle beraber şu çocukların yirmi beş senesini çaldı bu iktidardaki kişiler. Ülkeyi mahvettiniz, halen konuşuyorsunuz. Şu çocuklarımızın geleceğini çaldılar bu ülkede. Yazık değil mi? Evet, bir şeyler yapmış olabilir ama bir şeyler yapması o kadar önemli değil ki. İşte yol yaptı, hastane, postane bunlar değil. Bak şu çocukların geleceği gitti bu ülkede. Nasıl ne yapmasını isterdin?
İstediğim parti geldiğinde ne, ne yapsın ülkeye?
Nasıl ne yapacak? Hayır siz...
Bir şey diyeceğim, aklıma şey geldi bu arada. Cumartesi yayını için. Hani biz şey yapıyorduk ya Minecraft'ta ev yapma yarışması.
Hı hı.
Evet.
Onu yayında yapalım. Chat'te Minecraft oynayanları çekelim. Yarışma yapalım.
Olur.
Hem chat beraber oyun da oynamış oluruz.
Olur yenur.
Yani böyle uzun zamandır söylüyordunuz çünkü Discord'dan yazıyorlardı sürekli. Hani beraber oyun oynayalım şöyle falan. Bence yapalım yani. Cumartesi ne diyorsunuz? Hafta sonu okulda yok. Bence mükemmel.
Hafta sonu güzel.
Bence mük.
Minecraft mı o, ne, o nedir?
Bence mük. Aa. Aa.
Çok ayıp Ceren.
Lütfen Minecraft'a laf etmeyelim <laughs> abi.
Okumamış sayıyoruz bunu.
Ama ev yapma yarışması çok eğlenceli oluyor ya.
Evet.
Harbiden çok eğlenceli oluyor. Discord'umuzda olmayanlar varsa aranızda ünlem D C yazıp gelebilirsiniz. Cumartesi yapalım bence bu etkinliği. Bayağı eğlenceli olur.
Ne, siz ne yapmasını istersiniz?
Benim şu an gönlüme göre her şeyi yapıyor.
Nasıl her şeyi yapıyor?
Her şeyi yapıyor tabii. yirmi beş sene önce cenazeni alamıyordun hastaneden.
Nerede cenazemi alamıyordun?
Alamıyordun tabii. Alamıyordun.
Ya bırakın bu işleri abi, troll bak.
Para kuyruk bekliyordun. Ne hangi işleri bıraktın?
Troll, troll işleri o işler. Senin söylediklerin troll işleri.
Hangi troll işler?
yirmi beş sene önce hastanede yirmi, ekmeğin dört lira olduğu bir ülkede başka bir şey konuşamayız arkadaş.
Kuyruk bek şu an
Ben Kasım ayında Almanya'daydım. Kasım ayında Almanya'daydım.
ne var Almanya'da?
Kasım ayında bir nokta bir nokta seksen biliyor musun motorin orada?
Ben Almanya'yı
Burada motorin kaç para? Senin içinde götlük var ondan böyle.
<laughs> Ne oluyor lan? Reklam arası gibi. Bu dayının o. Dayı ölüyor lan. Oğlum dayıya bir şey olmuş. Oğlum dayı gerçekten iyi değil.
Bana bak.
Bak gidiyor gidiyor. Lan dayıyı tutun.
Bana bak bana. Bana bak bana.
Dayı diyor ki. Dayı diyor ki nereye düştük amına koyayım?
Şu an konumuz ekonomi ve Afganlar ve Suriyeliler. Abi gel bizim mahalle. Gel abi gel gidelim ya. Bizim bıçak, bize bıçakla saldırıyorlar abi ya. Biz bir şey diyor muyuz? Nerede? Heh, bak görüyor musun? Bıçakla yapıyorlar bunları. Ben diyor muyum? Ben bunu diyor muyum?
Sayın, sayın, sayın oraya bak, oraya bak.
Bir de Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan bir de diyor ki biz Suriyelileri göndereceğiz. Bok gönderirsiniz ya.
Ya bu çocuklar niye böyle?
İllallah etmiş. <laughs>
Abi çok kötü ya. Ya ben bu yaştayken vallahi siyaset nedir bilmiyordum. Parti falan hiçbir şey bilmiyordum yani.
Harbi.
Ben şey düşünüyordum. Eve geç gideceğim, annem inşallah ağzıma sıçmaz. Ya onu da pek düşünmüyordum açıkçası. Yani ben şu an mesela büyük ihtimal yerden yüksek falan oynuyordum yani.
<laughs>
Vallahi yani hiç alakam yoktu abi siyaset falan. Chat sizin var mıydı ya? Çocuk kaç yaşındadır sizce? dokuz falandır değil mi? Falan.
Maksimum.
Maksimum on falandır yani. Yani on yaşında ne yapıyordunuz mesela?
Burada. Bu.
Ben yani top falan oynuyordum. Büyük ihtimal abim beni kaleci yapmıştır.
Ben de.
Yüzüme top yemişimdir.
Kanka
Yere bayılmışımdır yani şu an mesela.
<laughs>
Silivri'ye gitmediğim kesin.
<laughs> Değil mi? Bu çocuk bayağı şehirde görecek. <laughs> Gezecek bayağı.
Aydınlanma geldi bir an.
Ben üniversiteye gidince tanıştım dolarla euroyla.
Şey
Heh.
Kameralar çekiyormuş. Püh bakışıydı az önceki.
Valla ben dolar euronun ne olduğunu yani ne zaman anladım? Bilgisayar oyunlarıyla tanıştığım zaman anladım yani. O zaman hatta şey dönemi ben hani böyle kurla falan çok haşır neşir artık hani anlamaya çalıştığım zaman doların bu üç olduğu zaman bir T R'de bir şey vardı ya, bir gerginlik.
<laughs>
üç buçuk oluyor az siktir muhabbeti.
Hmm.
O zamanlar işte. Ben böyle dolar ne ki ya falan olmuştum yani.
Siz ne diyorsunuz?
Ne ben anlayamadım yani.
AK Parti bir numara diyor beyefendi.
AK Parti sonda seçim geliyor. Bak ne olacak? Gümbür gümbür iniyor mu aşağı inmiyor mu?
Sen kusura bakma.
Az kaldı bekle.
Sen kusura bakma. sen beklersin.
Hadi canım hadi hadi.
Ulan sen Posofu biliyor musun?
geç o.
Posofu.
Ağzını yüzünü sikerim ha. Lan diye konuşma.
Götürürüm
Terbiyesiz.
Abi o sana lan dedi sen sikerim diyorsun. <laughs> Ne anladım ben bu işten şimdi?
Abi gel böyle.
Biraz önce sana bir şey söyledim. Allah'a küfrediyorsun, hiçbir şey yok ama bir cumhurbaşkanına veya bir işte herhangi bir insana okumuş kelli felli bir adama küfrediyorsun, adam seni içeri alıyor. Diyor ki niye küfrediyorsun? Peygambere adam küfrediyor, hiçbir şey yok. E nasıl o zaman? Nerede adalet olacak?
Küfrediyor. Yuvarlaklara söylüyorsunuz ya.
He?
Kim ediyor Allah'a
Bir sürü bir kavga çıkıyor her tarafta var yani.
Kim? ya O, o kardeşim o küfür değil o. adam adam kızgınlık halinde ağzından çıkartıyor.
Ya nedir? Öyle mi canım?
Ha? <laughs> Pardon. Ya ağzından kaçıvermiş ya. Ne olacak?
Ben
Tabii top millete hakaret etmeyin.
Yapma ya, ya.
Kim Allah'ını kim peygamberine küfür ediyor?
Kızgınlık halinde Allah'a küfür
küfür ediyor ama bazı şerefsizler.
Edebilir. Normaldir, Allah'ın yarattığı bir
kitapsızlar onlar işte onlar. Şey yapmayın ya, yuvarlak laflar söylemeyin.
İşte bak.
Teşekkür
Buyurun.
Biz de söyledi Allah.
Buyurun işte yani. Buyur. Bak buyur. Bak. Ya. Ya kardeşim ben seninle mi konuşuyorum? Seninle muhatap olan var mı? Seninle ayrı bir yerde bak. Bak seninle burada konuşmuyorum. Seninle
ya kimi diyor kardeşim ya?
Bazı yerlerde ediliyor.
Abi acayip geriliyorlar bir anda ya.
Sen ne konuşuyorsun?
Niye ortalığı
Bana bak.
Neyi bulandıracağım?
Sen ne diyorsun? Gençliğin hepsi hepsi yapıyor gençliğin. Sen ne konuşuyorsun?
Tamam tamam tamam.
Ben seninle muhatap mıyım?
Abi şey
Kardeşim bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben seninle muhatap mıyım?
Lütfen, tamam abi.
Ben adam bana soru soruyor, cevap veriyorum.
Teşekkür ettik abi.
Terbiyesiz herif.
Terbiyesiz sensin.
Lütfen.
Ananı sikeyim. Abi sunucu şey spiker gitti ama.
Sen bir kere şeye uymuyorsun.
Spora başladım.
Bak bacaklar dört dörtlük nam, namahrem diye bir şey var biliyor musun sen?
Tabii yarabbim.
Niye? Bakma. Allah Allah. Nefsin yok mu?
Kilit mi vuracağım?
He? Nefsin yok mu? Evet. Allah ne demiş? Gözlerinize önce perde indirin demiş.
Aç götünü dememiş. Örtün demiş. Kapat demiş ya. Ya ya.
Açarım ha. Ha boş.
<laughs> Açarım ha.
Kendi keyfinden mi geldi bu ülkeye?
Evet, keyfinden geldi.
Savaşsaydı dayı, savaşsaydı, savaşsaydı. Niye savaşmadı? Savaşsın, savaşsın, savaşsın. Ya savaşsın, savaş. O sadece on yaşındaki gelmedi. Hepsi geldi buraya, hepsi, hepsi. Hepsi geldi buraya, hepsi.
Vallahi benim yanımda bak. Ben sahataydım on tane Suriyeli.
Savaş var.
Ya şimdi dinle beni, dinle, dinle, dinle beni, dinle. Niye, niye hepsi geldi buraya? Niye sadece çocuklar gelmedi buraya?
Bakın.
Niye büyükleriyle beraber geldi buraya?
Büyüklerin hepsi orada öldü. Bir milyon
Senin elin silah tutuyor mu? Senin elin silah tutuyor mu? Bugün Türkiye'de savaş çıkarsa Suriyeli burada kalacak mı?
Kalır tabii.
Kalır mı? Yarrak kalır.
Buranın enflasyonu yüzde yüz olsun, Rusya'nınkisi yüzde beş olsun. Buranın yüzde yüzü oranın yüzde beşinden iyidir. Haberin var mı Haberin var mı bundan?
Nasıl hesapladın abi mesela?
Yoktur işte bak sokakta geziyorsunuz. Bugün dünya, bak dünya Türkiye'nin bak Türkiye'nin şu anda yaptığı, uyguladığı şeyleri Almanya seksen sene önce faizini düşürdü ki halkı kredi alsın, iş yapsın. Adam faizi düşürüyor. Senin muhalefetteki
Ay izlesene. Ay izle sadece.
Partilerin ne diyor? Faizi niye yükseltmiyorsun? He? Dünyanın Kılıçdaroğlu bir bak televizyon izledim. Buradan bak Kılıçdaroğlu'nun bu memlekette dinden sorunu vardır. Bu memlekette sorunu vardır. Her şeyle sorunu olan bir Kılıçdaroğlu'dur.
Neden dinle sorunu var abi mesela?
Neden yok? Sen biliyor musun Kılıçdaroğlu kim olduğunu?
Kim abi?
Sigortanın başındaki bir müdürdü. Sigortanın başında durduğu sıra git araştır. Burada
Abi herkes bilgili ya. Herkes okumuş bilmiş yani.
Var.
Televizyon var. yetmiş kişi yetmiş kişi torpille o sigortanın başına getiren adam. Halen öyle. Bak Cumhuriyet Halk Partisi'nde hiç adam yok mu?
Hangi hükümet torpille kimi getiriyor abi?
Kimi getiriyor?
Bırak ya kafasını ya. Kemal Kılıçdaroğlu'na Yalova'dan, Koca Usta'dan selam. Biraz. Hadi ya senden gökün Rusya'yı mutlu. Hadi.
Yürü. Bırak.
Ay.
Oha ayıp ya.
Kılıçdaroğlu'nu da başlatma lan, sana da başlatma.
Bırak.
Burada bir şey söyleyeyim.
Tamam tamam.
Ekonomi nasıl sizce?
Ekonomi anamızı sikti.
Dayı, dayı yapma dayı.
Burada bir şey
Tamam tamam.
Ekonomi nasıl sizce?
Ekonomi anamızı sikti.
Bence mükemmeldi.
Evet mükemmeldi ya.
Yakala
Akalame.
Ay. <laughs> Beklemiyordum öyle bir şey ya.
Anam.